Ahmet neredesin? Hadi kay. Oo, bravo sana. Hadi kay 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 kay.
Yavaş.
Selamünaleyküm. Nasılsın abla? İyiyim sağ ol, teşekkürler. Bizi hatırladı değil mi? Gevezelikler hala o. Canım oynasın biraz. Bir şey yapmaz ki. Ama burada oyna, tamam. Hadi.
Yanlış sürüyor. Bak nasıl süreceksin biliyor musun? Şöyle.
Bak abi seni öğretsin.
Bak. Böyle. Böyle.
Hadi.
Hayır ya, düşeceksin. Ama bu daha bilmiyor. Düşer.
O bilmiyor zaten. Doğru, evet. Anneciğim elleme. Elleme elleme.
Oraya bak.
Sen onu bırak, abi seni öğretsin. Bak abi nasıl yapıyor bak. Gördün mü?
Şurada sürün gerçekten bura, burası tetikliyor.
Zaten biraz oynuyor sonra bırakıyor. Hadi at. At top. Kardeş nerede? Burada getir, burada. O da küçük adam yiyormuş. Getir hadi kalk. Kalk kalk. Hadi gel. Allah kalk hadi.
Ne yapıyorsun?
Hadi Ahmet. Gel gel o tarafa annem, gel gel. Orada köpek var. Ahmet. Oo bak abi nasıl oynuyor. Dur dur. Ahmet gel.
Emre